Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve değerli izleyenleri. Bugün size çok lezzetli ve çok pratik bir elma pasta yapacağım. Bunu bir kanalda gördüm. Bakıp ismini söyleyeceğim muhakkak size. Gerçekten çok lezzetli ve çok hafif. Yalnız başlamadan önce yapmanız gereken ön hazırlıklar var. Şöyle 3 adet benim küçük elmam vardı. Şöyle dilimliyoruz. Dilim dilim yapıp limonlayıp kenara alıyoruz. Ön hazırlıklar. Akabinde bir avuç kuş üzümü ya da sizin elinizde hangi üzüm varsa suya koyuyoruz, yumuşasın. Kek kalıbımızda kelepçeli kalıp kullandım. Sizde yoksa fark etmez. Normal dikdörtgen bir borcam da kullanabilirsiniz. Kek kalıbımızın altına yağlı kağıt serdim. Kenarlarını yağladım ve bunu da dolaba alıyorum. İşe başlayalım. Öncelikle 200 milimlik ölçülerim var benim. 200 milimlik, yani bir su bardağı sıvı yağımızı kabımıza alıyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker. Üzerine de bir su bardağı yoğurt. Tamamıyla krema kıvamına gelene kadar çırpmaya devam ettik arkadaşlar. Bu karışımdan bir su bardağı ayırıyoruz. Bakın kıvamı şöyle. Kıvamı şöyle, tam bir krema. Şöyle göstereyim, daha iyi görünür. Bir su bardağı sosumuzu dolaba kaldırıyoruz. Üzerine 4 adet yumurtamızı ekleyip güzelce çırpacağız. Yumurtamızı çırptık. Şimdi üzerine 2 su bardağı, şöyle önce bir buçuğunu koyacağım ben. Sonra diğerini ekleyeceğim. Vanilya ve kabartma tozunu ekliyoruz. Eleyerek ekliyoruz tabii ki. Şimdi tel çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Geri kalanı da ekleyebiliriz. Kontrollü ekleyelim. Evet.
Güzelce çırpıyoruz. Bütün hepsi karışsın. Çok fazla karıştırmayacağız. Yani böyle bir hamur yoğuruyor gibi yapmayacağız asla arkadaşlar. Kek ve kurabiye her zaman belirtiyorum. Çok yoğrulmayı, çok vıcık vıcık oynanılmayı sevmez. Elastik bir yapı ortaya çıkar. Bu da kurabiye ve kekler için hoş bir durum değil. Kek hamurumuz tamam. Şimdi yağladığımız tepsimize alabiliriz. Evet, döküyoruz. Tepsimize güzelce yayıyoruz. Şimdi arkadaşlar, daha önce dediğim gibi ilk başta yapmanız gereken hazırlıklardan birisi olan elma bu şekilde diziyoruz. Evet arkadaşlar, elmalarımızı dizdik. Daha öncesinde belirttiğim gibi suya koyduğumuz üzümleri süzdük. Şimdi üzerine serpiyoruz. Şöyle her yerine gelecek şekilde. İle bile çok lezzetli. Şimdi bunu 180 derecelik fırına atacağız. 30-35 dakika pişecek. Evet arkadaşlar, kekimiz 30-35 dakikada sizin fırınıza göre değişir. Pişti. Yani bir dakika geçmeden arkadaşlar üzerine ayırdığımız sosu sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Arkadaşlar baktım. Ben bu keki daha önce denedim ama kanalın ismine bakmamıştım. Masmavi 3 diye bir kanal var. Oradan aldım ben bu tarifi. Çok lezzetli bir tarif. Kendisine teşekkür ediyorum buradan. Bütün oyuklara gelecek şekilde arkadaşlar şöyle güzelce süreceğim. Bu keki yapmıştım. Görünüşüne bayılmışlardı arkadaşlar. WhatsApp grubunda atmıştım. Arkadaşım da yaptı ve şekli böyle vermişti. Şeklini çok beğenmiştim. Şimdi de aynı şekli ben verdim. Bütün sosu üzerine döküyoruz. Yediriyoruz sosu.
Yumuşacık bir keke sahip. Şöyle dilimleyelim. Zaten bıçağın çok kolay kesmesinden anlayabilirsiniz. Sos çok güzel, ekstradan güzel yani. İçi yumuşacık. Dışında böyle o ekşimsi tat. Harika. Muhakkak yapın arkadaşlar. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. İkisi bir arada. Şimdi ailemle bunu yemeye gidiyorum. Siz de yapın. Bize eşlik edin. Bu yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.